Hoş geldiniz.
Merhaba, Canan Hanım evde mi?
Kendisi evde efendim.
Tamam.
Buyurun.
Canan Hanım bakın kim geldi.
Ah, bu ne güzel sürpriz böyle.
Kusura bakma böyle damdan düşer gibi geldim ama.
Aşk olsun Filiz, gelmene çok sevindim. Otursana.
Az önce çay demlemiştim. İçersiniz değil mi Filiz Hanım?
Tabii içerim. Nikah için gün aldık.
Ah, aferin size.
Bunu seninle paylaşmak istedim. Çok heyecanlıyım. Bunu bizimkilerden gizli yapmak hiç hoşuma gitmiyor ama... Baktım olmayacak. Ne kadar bekleyeceğimiz belli değil.
Bak görürsün, onlar da anlayacaklar birbirinizi ne kadar sevdiğinizi. Çünkü aşk gizlenemez bir şeydir.
Öyle. Yine de en azından babamla konuşabilmeyi çok isterdim. Onsuz böyle bir şeye kalkışmak çok kötü.
Belki bir fırsatını bulup konuşursun.
Belki.
E, nerede yapıyoruz nikahı?
Nikah dairesinde.
O kadarcık mı?
O kadar.
Hiç olmadı ama. Hanginizin kararı bu?
Yılmaz törene ihtiyacımız olmadığını düşünüyor.
Sen ne düşünüyorsun peki?
Ben de öyle düşünüyorum.
Ama bu sizin en önemli gününüz. Özel bir tören olmalı. Bak, burada yapalım. Salon büyük, bahçe de müsait.
Bilmem. Olabilir aslında. Yılmaz ne der acaba?
Sen ona söyle. Eğer itiraz ederse bana bırak. Ben onu ikna ederim.
Aman Allah'ım, bunlar da ne? Kim yiyecek bu kadar şeyi Fatma Hanım?
Siz? Siz yemeyeceksiniz de kim yiyecek? İnceciksiniz.
Böyle şeyler yemediğim için.
Hadi canım, iki tane kurabiyeden ne olur ki? Hem bunları ben yaptım.
Tamam o zaman.
Efendim Yeşim.
Konuklarınız var Yılmaz Bey.
Kim?
Nalan Sezgin.
Aa tamam, hemen içeri yolla. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yılmaz abi.
Nasılsın?
İyiyim abi. Yılmaz abi seni babamla tanıştırayım.
Çok memnun oldum, geçmiş olsun.
Sağ olun.
Buyurun oturun lütfen.
Size teşekkür etmek için geldik. Nalan yardımlarınızı anlattı.
Ben sadece bir avukat buldum. Her şeyi Aziz Hoca halletti.
Buradan çıkışta da ona uğrayacağız zaten.
Ee, kalacak yer filan halloldu mu?
Şimdilik pansiyonda kalıyorum. Zaten dün bir bugün iki. Çok yeni çıktım.
Yok öyle olmaz. Size bir yer bulalım. Pansiyonda olmaz.
Ben arıyorum Yılmaz abi, sen merak etme.
Sen işe el attıysan tamamdır zaten.
Becerikli değil mi?
Hem de nasıl? Çok becerikli. Pardon. Efendim?
Hava çok güzel. Her zaman gittiğimiz deniz kıyısına gidelim mi?
Ee, tamam olur.
İyi. Yarım saat sonra orada buluşalım o zaman.
Tamam, görüşürüz.
Ya niye öyle baştan savma cevaplar veriyorsun? Yoksa benden bıktın mı?
Şu anda misafirlerim var. Sonra konuşalım mı?
Ah pardon canım. Kapatıyorum.
Tamam canım, görüşürüz. Pardon, bu ara işler biraz karıştı da.
Biz seni meşgul ettik Yılmaz abi.
Olur mu canım öyle şey? Oturun lütfen. Daha bir şeyler ikram edeceğim. Ne içersiniz?
Çay olabilir.
Peki sen?
Ben de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.